Kontas Gaming kanalından herkese selamlar dostlar. Hogwarts Legacy bölüm 26 ile kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ekranımı değiştirdim. Ses zaten açıkmış. Şimdi en son Profesör Fitzgerald bizi buraya doğru yönlendirmişti. Biz müdürün odasına girip kitabı bulmuştuk. Kitapta bizim içine aldı. Sonra buraya gönderdi. Bir romanda olduğunu hissedeceksin dedi.
I remember my father speak of these times.
Ve bir şeyler bulmamız gerektiğini söyledi burada.
I've robbed every traveling vendor that's passed through here.
Görünmeden kasaba yolunuzu bulun.
In this place, as in life, death takes many forms.
Lan nasıl görünmeyeceğim?
Avoid each of them at all costs.
Nasıl görünmeyeceğim oğlum? Allah. Öldürdü ya bizi. Neyse ki görünmezlik bastık. Kaç hemen? Evet. C'ye basınca görünmezliği de bastı.
I should have run when I could.
Kaçabildiğim zaman kaçmalıydım. Şimdiye kadar özgür olurdum. Ne oluyor oğlum?
This is my chance. I'm coming, Neve.
Şurada da var. Her yerdeler.
I need to time this just right.
Çok iyi zamanda geçtik. Arkadan da yakalanmayalım da.
I see. A staircase straight ahead.
Bunun çekilmesi lazım. Çekilmeden geçemeyiz biz oradan. İşte böyle kanka. Suymuş lan burası. Ah!
Death.
Korktum. Acayip korktum. Bu yüzden korku oyunları falan oynamıyorum hiç. Hiç becerebileceğim şeyler değil benim.
A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there.
Çabuk oraya çıkmam lazım.
Oğlum sal beni de çıkayım. Çıktık, ne olacak şimdi? Buradan geç diyor bana. Aldım mesajını.
They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many.
Nerede olabilir oğlum, bu ne ya?
I must cross this road as fast as I can.
Şuradan geçtim, olacak galiba benim iş.
That's where I need to go, but I need to find a way past them.
Onları geçmenin bir yolunu bulmalıyım diyor. Oğlum nasıl geçeceğiz? Arkasını dönecek, geçeceğiz işte. Yukarıya falan mı çıkacağız? Koşmuyor da. Yakalanınca acaba ne olacak diyecektim. Heh. Koşsan oğlum. Hiç koşmuyor, hiç koşmuyor. Tamam, biz bunları geçtik galiba. Ne zaman bitecek ya? Karşı tarafta. Koca adam.
Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way.
Allah kahretsin seni ya.
Allah kahretsin seni ya.
Closed tight. No way but forward, I suppose.
Oğlum çok korktum. Vallahi tüylerim diken diken oldu ya. Aklım alındı. Çabuk ol, çabuk ol, koş. Allah seni. Eh be oğlum, ne biçim bölüm bu ya?
Now's my chance.
Koşarsan evet, şimdi senin şansın.
Koşmazsan hiçbir şey yapamazsın. Heh. Koşmuyor ya, yavaş yavaş geçirmeye çalışıyor beni. Ne zaman bitecek peki?
That's the way forward.
Bitti mi? Lütfen. Gizemli pelerin aldık bir tane.
Can this be? I think I'm invisible. They can't see me at all. I can get closer to them.
Süpersin ya. Şu bizi rahatlatır ya.
This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve?
Neve kim ya? Zor oldu. Vallahi. Korka korka geldim hep.
You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power.
Önünüzde asayı kullanın diyor. Bu asayı alacağız şimdi. Yani bu da demek oluyor ki biz artık skill atabileceğiz muhtemelen. Kapışa kapışa gideceğiz sanırım.
I've never felt such power.
Şimdi buradan diyor bize. Ama biz buradan gelmişiz. Ha, şimdi skill'ler açıldı, dur. Diğer skill barları boş. Confringo mu patlattı onu?
Bombarda.
O tarafa doğru mu gideceğiz? Oğlum skill verdin bize de. Görünmezlik lazım bize. Çabuk.
Bombarda.
Bu nereden geldi ya? Evet abi. Dövüşe dövüşe gideceğiz. Belli oldu. Hızlıca ben buralara geçeyim. Dövüşmeleri göstermem muhtemelen, atlarım herhalde. Evet. Burayı da bitirdik. Burası da açıldı. Bakalım bu kitap bizi nereye yönlendiriyor ya? Çok değişik. Gidelim bakalım hızlıca. Bir masal kahramanıyız yani şu anda. Burada da birileriyle dövüşürüz. Kesin. Gel buraya gel. Güm. Bitti mi? Gel buraya gel. Gel oğlum böyle. Tamam mıdır? Bitti mi artık, gidelim mi? Açıl artık ya. Heh. Değişik bir tedirgin etti beni burası ya. Yürüyor. Bakalım ne olacak. Çık artık masaldan ya. Bulamadık eleman işte.
A simple stone. This must be for me.
Taş verdi. Rün mü acaba bu? Gizemli taş. Kullan bakalım. Her bölümü geçtikçe bize bir şeyler veriyor. En sonunda da muhtemelen o arkadaşı bulacağız.
You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems.
Buradan mı gideceğim?
I can't believe she's
Dear sweet Niamh.
Öldü diyor.
May her memory be a treasure to us forever.
Mezarına geldik lan. Ne değişik bir bölüm he.
Hareket ediyor sanki.
You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self.
Aa, Fitzgerald'ın yanına geldik müdür. Müdüre. Anısına tanıklık edeceğiz. Ha, sonunda.
But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should.
Şu çeşmeye gidiyoruz şimdi. Tam ekranın ortasında olan çeşmeye. Bir gözyaşı ve sonra anı izleyeceğiz. Sonra bu ablanın görevini de tamamlamış olacağız.
Remember that as you witness my memory.
Evet, hadi bakalım. İzleyelim.
Isadora, what you did for your father was remarkable.
Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it.
You haven't stopped.
Goblin silver.
You spoke to a goblin about this.
Don't worry, he has no idea what we're containing.
We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits of the...
You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic.
I don't follow, Isadora.
I think we can harness it.
Power like this is not to be toyed with.
Hiçbir şey olmaz Fitzgerald, merak etme.
You saw what I did for my father. Oh, Niamh, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain.
Acıları yok edecek herhalde komple.
What are you doing? Breathe it in. Can you feel it?
Oh, Isadora.
Acıyı çekti içinden.
This must stop. All of it.
You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it.
Kötü bir mi o, anlayamadım ya Isadora.
Nereye geldik ya? Harita odasına geri geldik herhalde. Evet, şuradan harita odasına dönelim hemen. Evet, yeni bir kişi geliyor. Son herhalde zaten.
Is it true? Has someone completed the first three trials?
It is, and I have.
But you are so...
Young? I know. You must be Professor Bakar.
I am.
Pleased to meet you. The Pensieve memory I just witnessed, was Isidora inhaling painful emotions?
She was.
Büyüleyiciydi. Bunun ona bir çeşit güç verdiğini ve bunu kullanabildiğini görmek beni hayrete düşürdü ama nasıl diyelim.
I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how?
I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my Pensieve to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power.
Hiçbir şey olmaz, sen açıkla bana.
I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrok has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste.
I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers.
Sen bir düşün taşın.
It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isidora was inhaling emotions to gain power?
She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission.
Monstrous.
What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver.
The repositories.
Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrok has been digging at locations tied to the five names he found in the journals of a goblin metalworker named Blagbor.
Five names. The Keepers, and who else? Isidora Morganach?
Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle.
If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrok. Perhaps he'll lead us to more information.
Doğru söylüyorsun.
Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm.
I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey.
Evet, burayı da tamamladık. Hemen başka bir göreve doğru gidelim. Ha, daha gelmedi. Şunu da yapamadık ya. Bu bug'taymış bu görev.
I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend.
Evet.
I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece.
Profesör Weasley. Bayağı güzel konuştun. Şöyle yapayım mı? Bir bakalım şimdi görevlere. Deek'in benimle ne hakkında konuşmak istediğini merak ediyorum. Bu ana görev mi bu? Bu ana görev olabilir. Önce Deek ile konuşmaya bir gidelim. Bakalım ne istiyor bizden Deek. Hemen haritaya bak. İhtiyaç odası. Deek'in ihtiyaçlarını bir karşılayalım. Bize çok yardımcı oluyor sağ olsun. Evet Deek. Konuş bakalım.
Hello, Deek. Professor Weasley said you had an idea.
Indeed, Deek does. Deek knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deek recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain.
A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Natty mentioned, the one Harlow and the poacher pack are after.
Deek would not doubt it. If Deek has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger.
Hadi gidelim kurtaralım o zaman hızlıca.
Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I?
Deek thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands.
Tamam.
Deek is not sure why, but Deek feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deek's prior master. Deek hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe.
Haydi bakalım. Evet, geldik hemen. Hızlı seyahatimizi de açtık. Hemen mağarayı aramaya girelim. Phoenix Dağı mağarası.
A blockade. Rookwood's poachers are already here.
Hızlıca gidelim. Devam et. Hiçbir şeyle ilgilenmeyeceğim.
Seen a trace. You don't think phoenixes can turn to rocks, do you?
What? No. Keep looking. You've seen how much a single feather fetches.
You dare slay one of my own? You've made a mistake.
Ya gel buraya gel. Gel bana destek ol bakayım.
Imperio.
Sen de git onu kes. Kesin bakayım birbirinizi.
Avoiding our problem.
<laughs>
You.
Tamamdır. Buradan aşağıya devam edeceğiz. Biz dümdüz devam edeceğiz abi.
We're keeping people out. Pay attention.
Petrificus Totalis.
Manners are important.
Tamamdır. Hızlıca gidip anka kuşunu arayalım. Nereye geldik lan?
The Phoenix.
Aha, anka kuşu geldi. Sana yardıma geldik.
It almost seems as if it wants me to follow it. I need to find it before the poachers do.
Buradan gidemem. Şuraya merdiven yapmışlar. Hemen çıkalım. Gel buraya.
That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can.
There it is again.
Aha. Anka kuşu burada. Nereye geldik oğlum? Hadi. Başka yerlere hiç bakmıyoruz abi. Direkt devam.
Crazy. Levioso. Confringo. Depulso.
Tamam.
Ugh. Shame you're so foul. Confringo. Depulso.
Tamam. Örümcekler de bitti. Bir tane daha mı var? Sanki üst katta gibi. Boş ver. Devam edelim. Dağın zirvesine doğru çıkıyormuşuz biz şu anda.
Well, it isn't the little hippogriff.
Crucio.
A few moments later.
That was for Highwing.
Tavuğa dönüştü. Yol şuradan düz devam ediyor gibi. Şu haritadan görebilirsiniz. Bak burası uzun bir yola gözüküyor. O zaman buraya bir Depulso mu atacağız? Evet.
Çık abi buradan da. Aha, dağın zirvesine geldik.
Hello.
İşte yuvaya geldik.
Here to help. I can take you somewhere safe.
İşte bu. Anka kuşunu aldık.
Let's get you back to the room. Deek's going to be pleased.
Did you find the phoenix?
Yes, Deek. And I rescued it from the poachers. I have it here. It's safe.
Remarkable! Well, what are you waiting for? Deek cannot wait to... Why?
Aha, yeni bir yer daha açıldı.
What a beauty. You keep it close.
Deek'in de saçları çok güzel değil mi ya?
Deek'in de saçları çok güzel değil mi ya?
Professor Weasley and Deek were right to tell you about the Room of Requirement. Look at all you've done and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now because of you.
I couldn't have done it without your help, Deek. Thank you.
Deek is grateful for the kind words and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deek a sense of peace Deek hasn't known in years. Deek will always be here for you when you need him.
Deek'in herhalde son bir görevi kaldı. Şuradan biz bir tanımlama yapalım bakalım. Evet, kıyafetlerimizi de değiştirdik hızlıca. Hemen diğer göreve yetişebilir miyiz ya? Bence diğer görevi bir sonraki bölümde yapalım biz. Hiç araya sıkıştırmayalım. Öyle yapalım. Ben bu bölümü burada kapatayım. Sonra Sebastian Sallow'un görevine devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde tam burada kaldığımız noktadan devam edeceğiz. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.